Kardeşim, kardeşim, sana kalbini boğan bu yalnızlığın Allah'ın seni terk etmesi değil, aksine seni kaderini sonsuza dek değiştirecek bir şey için seçtiğinin bir işareti olduğunu söyleseydim ne olurdu? Belki şu an sessizce oturmuş, neden kapıların açılmadığını, neden cevapların geciktiğini ve en samimi duaların bile şafağın boşluğunda yankılandığını anlamaya çalışıyorsun. Şimdi duymak üzere olduğun şey sadece bir yansıma değil, kalbinin aylardır, belki de yıllardır Allah'tan yalvardığı cevaptır. Kaydırma, bu videoyu kapatma çünkü bu an istediğin, ağladığın ve beklediğin şeyin tam olarak gerçekleşmesi olabilir. Bu, gökyüzünün senin hikayenin seyrini değiştirmeye karar verdiği gün olabilir. Konu 1. Sessizlik ve karanlık bir ceza değil, bir hazırlıktır. Neden Allah'ın her şeyin durmuş gibi göründüğü, hiçbir şeyin ilerlemediği ve sessizliğin sağır edici olduğu bir zamandan geçmene izin verdiğini hiç merak ettin mi? Bir deneme sırasında zihnin Allah beni terk mi etti diye bağırması yaygındır. Ancak bu kalbin inanabileceği en büyük çarpıtmalardan biridir. Allah'ın sessizliği bir yokluk değil, bir stratejidir. O bir kulunu izole etmeye karar verdiğinde onu cezalandırmak için değil, bir sonraki hamleden önce onu korumak ve arındırmak içindir. Kendi kardeşleri tarafından bir kuyuya atılan ve sonra haksız yere hapsedilen Yusuf'u aleyhisselam düşün. İnsan gözünde bu bir trajedi, bir terk edilmeydi. Ama Allah'ın gözünde onu hapisten saraya götürecek mükemmel bir hizalamaydı. Veya Musa'yı aleyhisselam düşün, halkını kurtarıcı olmadan önce yıllarca çölde geçirdi. Ve hatta Peygamberimiz Muhammed vahiy inip insanlığın seyrini sonsuza dek değiştirmeden önce Hira mağarasında tam bir izolasyon anı yaşadı. Bu toprağa gömülen bir tohum gibidir. Yalnız, karanlıkta, baskı altında. Dışarıdan unutulmuş gibi görünür ama içeriden filizlenmek için parçalanmaktadır. Onu örten toprak onun mezarı değil, kuluçka makinesidir. Aynı şekilde hayatındaki bu karanlık aşama seni gömmüyor, aksine inancının derin kökler salması ve güçle çiçek açması için zemini hazırlıyor. Her zorluğun kalbi bir amaca hizalamak için Allah'ın hesaplanmış bir hareketi olduğunu anladığımızda ağırlık umuda dönüşür. Durağanlık gibi görünen şey sessiz bir eğitim olarak ortaya çıkar ve cevapsızlık gibi görünen şey Allah'ın hayal ettiğimizden çok daha büyük bir şey yazdığının kanıtı olur. Ve eğer Allah'ın ne yaptığını anlarsan, beklemen bir ağırlık olmaktan çıkacak ve umuda dönüşecektir. Bazen Allah, ilk bakışta hayatının önemli bir parçası gibi görünen insanları, ortamları ve hatta alışkanlıkları kaldırmaya başlar. Bu rahatsız edicidir çünkü biz bağlılık canlılarıyız ve bu tür her değişiklik bir kayıp gibi gelebilir. Ama gerçekte bu stratejik bir yeniden konumlandırmadır. Allah hikayenin bir sonraki bölümündeki her ayrıntıyı bilir ve oraya kimin ve neyin sana eşlik edemeyeceğini tam olarak bilir. Yalnızlık bir boşluk gibi görünebilir ama ilahi planda Allah'ın net ve samimi bir şekilde konuşması için mükemmel bir alandır. Bu sessizlikte insan görüşlerinin gürültüsü olmadan, inancını zayıflatan, dikkat dağıtıcı şeylerin müdahalesi olmadan daha net duymaya başlarsın. Sanki Allah seni özel bir eğitim için ayrılmış bir odaya yerleştirmiş gibidir. Onun şekillendirdiği, cilaladığı ve güçlendirdiği bir yer. Bir çömlekçinin işini hayal et. Güçlü ve kullanışlı bir vazo yaratmadan önce kilin tekerlek üzerinde tamamen hareketsiz kalması gerekir. Zamanın dışında herhangi bir hareket parçayı deforme edebilir. Aynı şekilde Allah da dönüşüm sürecinin tamamlanması için senin sağlam ve sabırlı kalmanı ister. Bu zaman sabır gerektirir. Sadece beklemeyen, aynı zamanda güvenerek bekleyen kararlı bir sabır. Bizim için en iyi örnek olan peygamberler bu kalıbı yaşadılar. Yusuf ailesinden uzakta yaşadı, Musa Mısır'dan yıllarca uzak kaldı ve hatta sevgili peygamberimiz Muhammed görevi başlamadan önce Allah'ı sessizlik içinde tefekkür etmek ve aramak için uzaklaştı. Bu bir ceza değildi, hazırlıktı. Allah'ın neyin geleceğinin tohumlarını ekmeye başladığı bu ayrı alandadır. Ve bu tohum filizlendiğinde bu izolasyonun bir sonraki seviyen için verimli bir toprak olduğundan şüphen olmayacak. Bazı vahiyler aceleye getirilmek için yapılmadı. Bu gerçekler üzerinde tefekkür etmek ve daha ileri gitmek istersen, İlahi Sessizlik, Allah'ı Beklerken Manevi Bilgelik adlı e-kitap, sadece öğretilerden fazlasını taşır, amaçla yaşamak, kaynaklarını yönetmek ve duygusal ve manevi restorasyon deneyimi için ilahi stratejiler içerir. Bu baskı sadece sınırlı bir süre için mevcuttur. Bağlantı aşağıdaki ilk yorumda. Sessizlikte dış seslerin gürültüsü sustuğunda içimizde başka bir tür ses yankılanmaya başlar, kendi şüphelerimizin sesi. İşte o anda Allah beni unuttu, yeterli değilim veya asla başaramayacağım gibi ifadeler güç kazanmaya başlar. Bu sesler Allah'tan gelmez. Onlar güvenini zayıflatmak, ilerleyişini yavaşlatmak ve mümkünse vaktinden önce pes etmeni sağlamak için ekilen tohumlardır. Kur'an, Allah'ın yakın olduğunu, sana kendi şah damarından bile daha yakın olduğunu açıkça belirtir. O, müminleri terk etmez ve onu samimiyetle arayanlardan asla uzaklaşmaz. Deneme sırasında kalpte ortaya çıkan yanıltıcı sözler mantıklı bile gelebilir. Sonuçta dış işaretler yokluğu onaylıyor gibi görünür. Ama gerçek şu ki onlar manevi bir çarpıtmadır. Allah'ın büyük kullarının bile amaçlarını yaşamadan önce bu iç yalanların saldırısıyla karşı karşıya kaldıklarını unutma. İncil'de bahsedilen Gidyon, halkını kurtarıp kurtaramayacağını sorguladı. Birçok peygamber kendilerini görev için yetersiz, yetersiz veya çok kırılgan hissetti. Ama tam da bu kırılganlıklarda Allah gücünü gösterdi. O, hazır olanları seçmez, o, seçilmiş olanları hazırlar. Bu yalanları kırmak, sahte düşünceleri manevi gerçeklerle değiştirmeni gerektirir. Kendin hakkında Allah'ın söylediklerini beyan et. Onun tarafından desteklendiğini, onun tarafından yönlendirildiğini ve onun tarafından güçlendirildiğini, hiçbir denemenin onun içine yerleştirdiği güçten daha büyük olmadığını ve her şey durmuş gibi görünse bile gökyüzünün senin lehine hareket ettiğini. Bu mesaj içinde bir şeyi ateşlediyse ve onu başkalarına ulaştırmaya yardımcı olma çağrısını hissediyorsan, kanalın bir üyesi olabilir, özel emojilere ve üyeler için özel videolara erişebilirsin. Desteğin bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı olur veya bir süper teşekkür bırakabilirsin. Buraya ekilen her tohum birinin mucizesinin bir parçası olur. Tüm bağışlar kanalın bakımı ve yeni videoların üretimi için kullanılır. Konu 2. Allah hareket etmek için her şeyi hazır olanı değil, itaat edeni kullanır. Manevi tuzakların en büyüklerinden biri harekete geçmek için mükemmel anı beklemektir. Sanki zihnimiz şöyle der: daha fazla kaynağım, daha fazla bilgim, daha fazla istikrarım olduğunda o zaman başlayacağım. Ama gerçek şu ki çoğu zaman bu belirsiz bekleme amacı felç etmek için bir stratejidir. Allah'ın her şeye sahip olmana ihtiyacı yoktur. Onun zaten sahip olduğunla bir adım atmana ihtiyacı vardır. Kutsal yazılarda bahsedilen, biraz yağından başka bir şeyi olmadığını düşünen ve talimata itaat etmeye karar verdiğinde bu yağın çoğaldığını gören zeytinyağı dulunu hatırlayın. Veya doğru ellerde bir kalabalığı doyuran sadece birkaç ekmek ve balıkla genç çocuğu. İslami bağlamda Peygamberimiz Muhammed, risk ve zulüm altında bile sahip olduğu her şeyle destekleyen Ebu Bekir'i düşünün. Bu insanlardan hiçbiri her şeyin hizalanmasını beklemedi. Onlar itaatle hareket ettiler, hatta kıtlık ortasında bile. Sınırlı kaynaklarla bile ilk inanç adımını attığında Allah'ın vaadine dış koşullardan daha fazla güvendiğini gösterirsin.
Ve Allah bunu onurlandırır. O görünürde olmayan kapıları açar, seni önemli insanlarla bağlar ve önemsiz gibi görünen şeyi çoğaltır. Her şey hazır olmadan harekete geçmek, aynı zamanda şüphe ve ertelemeye karşı bir direniş eylemidir. Bu pratiğinde çağrının korkudan daha güçlü olduğunu ve Allah'a olan güvenin ideal zamanı beklemenin yanıltıcı güvenliğinden daha değerli olduğunu beyan etmektir. Bu inanç hareketi sonuçları zorlamakla ilgili değil, kalbi itaate hizalamak ve Allah'ın işi tamamlayan olmasına izin vermekle ilgilidir. Çünkü sonunda mükemmellik koşullarda değil, seni gönderen Tanrı'dadır. Konu 3. Ayrılma, Allah'ın yeni bir şeye yer açma yoludur. Hayatının belirli alanlarının rahat olmalarına rağmen artık meyve vermediğini Allah'ın ifşa etmeye başladığı aşamalar vardır. Bu, amacını tamamlamış bir ilişki, artık yapıcı olmayan bir alışkanlık veya tanıdık olsa bile manevi gelişimini boğan bir ortam olabilir. Bunlarda kalmak yanlış bir güvenlik hissi verebilir ama derinden hasatın zaten bittiği bir tarlada olmak gibidir ve asla gelmeyecek yeni meyveler beklemeye devam etmek. Ayrılma en zorlu testlerden biridir. Çünkü yeni bir şey elimizde olmadan tanıdık bir şeyi bırakmayı gerektirir. Sanki Allah şöyle diyor: hala neyin geleceğini görmesen bile artık hizmet etmeyen şeyi bırakmak için bana yeterince güven. Ve bu güven onun asla daha iyi bir şeyle değiştirmeden bir şeyi geri almadığı kesinliği üzerine kurulmuştur. Peygamberimiz Muhammed bize Allah'ın iki şeyi aynı kalbe koymadığını öğretti. Yeni ve saf bir şeyin girmesi gerekiyorsa eski ve kısır bir şeyin çıkması gerekir. Bu yeni tulumlar metaforu gibidir. Eski tulumlara yeni şarap konmaz çünkü patlarlardı. Aynı şekilde onun hareketini artık barındıramayan yapılara sarılmakta ısrar ederken Allah'tan yeni bir dökülme alınamaz. Geçmişe yapışmak, Allah'ın serbest bırakmak istediği, geleceğin önünde bir engel haline gelebilir. Bu, yıpranmış bir şeye kapalı elleri tutmak gibidir, yeni olanı almak için açılmalarını engeller. Ayrılmanın rahatsızlığı aslında daha büyük vaatlerin tezahürü için açılan alandır. Bu nedenle Allah parçaları hareket ettirmeye ve seni artık hayat üretmeyen şeyden uzaklaştırmaya başladığında buna karşı savaşma. Güvenli görünen tarlanın aslında onun hazırladığı hasat zamanını geciktiriyor olabileceğini kabul et ve bereketli olana yer açmak için kısır olanı bırakmayı seç. Konu 4. Değişim artık başladı ve siz bir bildirimde yaşıyorsunuz. Çoğu zaman Allah'tan durumumuzu değiştirmesini isteriz, bu dönüşümün başlangıcını işaretleyecek görkemli bir işaret bekleriz. Ama gerçekte ilahi hareket trompetler ve ışıklarla başlamaz, genellikle sessiz, neredeyse algılanamaz bir şekilde başlar.
Ta ki aniden cevabın ortasında yaşadığımızı fark edene kadar. Değişim nadiren tek bir olaydır. Bu, Allah'ın hayatının sahne arkasında zaten başlattığı sürekli bir süreçtir. Bu, şafak gibi. Işık tamamen yayılmadan önce gökyüzü yavaşça dönüşmeye başlar. Günlük hayatının küçük detayları, beklenmedik konuşmalar, ince fırsatlar, hatta yer değiştirmeler ve rahatsızlıklar, Allah'ın zaten parçaları hareket ettirdiğinin işaretleri olabilir. Birçok insanın hatası sadece henüz gerçekleşmemiş olana bakarak, görünmez olanın zaten görünür hale geldiğine dair kanıtları görmezden gelmektir. Şu anda bu mesajı duyuyor olman, yolculuğun hakkında düşünüyor olman ve değişmesi gereken alanları tanıyor olman, zaten içinde bir şeyin etkinleştirildiğinin kanıtıdır. Kur'an'da Allah'ın vaatlerinin boş sözler olmadığını görüyoruz. O bir şey emrettiğinde, henüz tam olarak farkında olmasak bile o zaten hareket halindedir. Yusuf saraya çağrılmadan önce böyleydi. Musa Mısır'a dönmeden önce böyleydi. Muhammed ilk vahiy mağarada gelmeden önce böyleydi. Bu gerçeklik karşısında doğru duruş, kendini yeni zamana hemen hizalamaktır. Zihniyetini, sözlerini, kararlarını ve hatta dualarını Allah'ın zaten gerçekleştirdiği şeye göre ayarla. Çünkü değişim ufukta uzak bir nokta değil, o zaten başladı ve senin rolün Allah'ın zaten kurduğu şeyle uyum içinde ilerlemektir. Konu 5. Başkaları için aracılık etmek, senin için kapıları açar inanç yolunda sadece kendi ihtiyaçlarımıza, acılarımıza ve savaşlarımıza odaklanmak kolaydır. Ama güçlü bir manevi prensip vardır. Başkaları için aracılık etmeye kendini adadığında Allah senin ihtiyaçlarınla hayal bile edemeyeceğin şekillerde ilgilenir. Aracılık sadece başkasını kutsamayan, aynı zamanda kendi hayatına da bereket getiren bir sevgi ve itaat eylemidir. Peygamberimiz Muhammed bize bir müminin başka bir mümin için yokluğunda yaptığı duanın Allah tarafından duyulduğunu öğretti ve atanan bir melek şöyle der ve senin için de aynısı. Bu, ne zaman birinin iyileşmesi, rızkı, kurtuluşu veya gücü için dua etsen, gökyüzünün senin için de aynı şeyleri emrettiği anlamına gelir. Bu, lütuf ve merhameti çoğaltan manevi bir cömertlik döngüsüdür. Aracılık aynı zamanda bizi duygusal ve manevi yalnızlıktan çıkarır çünkü bizi bir inanç topluluğunun parçası olma daha büyük amacına bağlar. Kişisel acı yalnız bir yük olmaktan çıkar ve başkaları için daha fazla şefkatle dua etmek için yakıt haline gelir. Ve sen başkası için bir cevap olmakla meşgulken Allah sessizce senin için cevapları düzenlemektedir. Belki etrafında veya hatta tanımadığın, hayal ettiğinden daha yoğun mücadelelerden geçen insanlar vardır. Onlar için dua ederek Allah'ın merhametinin akacağı bir kanal haline gelirsin ve aynı zamanda kendi ruhunu güçlendirirsin. Çünkü aracılık bencilliği kırar ve vizyonunu genişletir. Seni burada yorumlarda bile bir aracılık atmosferi yaratmaya teşvik etmek istiyorum. İsimleri, davaları, istekleri paylaş. Başkalarının bıraktığı istekler için dua et. Bu alanı her kelimenin atılan bir tohum olduğu ve her tohumun hem alanın hem de ekenin hayatında meyve verdiği bir yere dönüştürelim. Konu 6. Zorluklar Allah'ın amacının bir parçasıydı. Geriye dönüp baktığımızda her acının, her kapalı kapının veya her uzun süreli sessizliğin nedenini anlamak her zaman kolay değildir. Bu deneyimleri yaşadığımız anda her şey kafa karıştırıcı, ağır ve hatta adaletsiz görünür. Ama zamanla Allah, yolculuğumuzun en zor kısımlarının bile onun daha büyük amacına dokunduğunu görmemize izin verir. Kur'an bize Allah'ın sadık bir kulun ne çalışmalarını ne de gözyaşlarını boşa harcamadığını hatırlatır. Bu, hiçbir şeyin, kesinlikle hiçbir şeyin boşuna olmadığı anlamına gelir. Telafi edilemez görünen kayıp belki de daha fazla zarar verecek bir şeyi önlemiştir. Sonsuz gibi görünen bekleme belki de seni aceleci bir karar vermekten kurtarmıştır. Hatta hatalar ve düşüşler bile ona tövbe ile teslim edildiğinde daha güçlü ve alçak gönüllü bir karakteri şekillendirmek için kullanılmıştır. Bu bir nakışın tersine bakmak gibidir. Yakından sadece gevşek iplikler ve karışık düğümler görürüz ama doğru tarafa çevirdiğimizde oluşan mükemmel deseni fark ederiz. Allah'ın hayatındaki işi de böyledir. O anda her ayrıntıyı anlamana gerek yok. Sadece sanatçının tam olarak ne yarattığını bildiğine güvenmen yeterli. Süreçte Allah'ın elini tanımak aynı zamanda şükran yaratır ve şükran hayata bakış açımızı dönüştürür. Sadece zor olanı yakınmak yerine dönüştürücü olanı takdir etmeye başlarız. Bu, yarın da sadık olacağını bilerek daha az korku ve daha fazla güvenle geleceğe yürümemize yardımcı olur. Bu yüzden bir sonraki adıma geçmeden önce içeride bir duraklama yap ve geriye bak. Allah'ın nerede olduğunu gör, yalnız olduğunu düşündüğün günlerde bile. Bu farkındalık sadece inancını güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda kalbini bir sonraki gelecek şeye hazırlamayı da sağlar. Konu 7. Hazırlanma, mükemmel bir sonuç için son adimdir. Allah'ın vaat ettiğini almak sadece beklemek değil, aynı zamanda aktif ve kasıtlı bir şekilde hazırlanmaktır. Çoğu zaman bir vaadin tezahürü manevi olarak hizalanmış, duygusal olarak güçlenmiş ve küçük şeylerde disiplinli olmamızı gerektirir. Hediye, hazır olmadan gelirse bir lütuf yerine bir yük haline gelebilir. Hazırlık kalpte başlar. Onda sarsılmaz bir inancı, namazda Kur'an'ı okuma ve tefekkür etme ve samimi ve ısrarlı dualar etme alışkanlığıyla güçlendirmelisin. Odaktan saptıran ve itaati zayıflatan düşüncelere karşı uyanıklığın yerleştiği yer de kalptir. Ama hazırlık sadece manevi değildir, aynı zamanda pratiktir. Bu, hayatını düzenlemek, kaynaklarını iyi yönetmek, rutinini ayarlamak ve yeni zaman için gereken enerjiyi çalabilecek dikkat dağıtıcı şeyleri uzaklaştırmak demektir. Bu, yağmuru görmeden önce toprağa süren ve tohumları eken bir çiftçi gibidir. Çünkü sezon geldiğinde geride kalanları kovalamak için zaman olmayacağını bilir. Bu hazırlıklı duruş aynı zamanda bir koruma şeklidir. Manevi disiplinlerde sabit kaldığında ters rüzgarlar esse bile inancını sarsmak daha zor hale gelir. Ve vaat tezahür ettiğinde onu sadece almaya değil, aynı zamanda korumaya ve çoğaltmaya da hazırsındır. Bu nedenle yeni bir zamanda olan biri gibi davranmaya başlamak için kesin işareti bekleme. Bugün zaten almış biri gibi bir zihniyetle yaşa. Çünkü hazırlık genellikle kapı açılmadan önceki son adımdır. Sonuç. Bu mesajın başlangıç kancasına bir an için geri dön. Kalbi boğan ve terk edilmişlik gibi görünen yalnızlıktan bahsetmeye nasıl başladığımızı hatırlıyor musun? Şimdi bu yolculuktan sonra bu yalnızlığın, bu sessizliğin ve hatta karşılaştığın kayıpların aslında ilahi seçimin işaretleri olduğunu görebilir misin? Hiçbir şey rastgele değildi. Allah, döktüğün her gözyaşını sadece görmekle kalmadı, aynı zamanda her birini içine ektiği amacın tohumunu sulamak için kullandı. Bu an yolculuğunda bir dönüm noktası olabilir. Mistik bir şeyin anında olacağı için değil, çünkü artık yeni bir farkındalık taşıyorsun. Durmuş gibi göründüğünde bile Allah'ın her zaman adımlarını yönlendirdiğine dair kesinlik. Burada öğrendiğin şey sadece dinlemek için değil, yaşamak içindir. Ve şimdi karar sana ait. Bu videoyu kapatıp pasif bir şekilde beklemeye devam edebilirsin. Veya bugün Allah'ın çağrısına kalbini, tavırlarını ve dualarını Onun görünmezde zaten hareket ettirdiği şeye hizalayarak cevap verebilirsin. Allah'ın bugün hareket ettirdiği şeyi erteleme. Bu mesajın sende ne uyandırdığını yorumlarda paylaş ve istersen birlikte ne için dua etmemizi istediğini söyle. Hikayen birinin pes etmemesi için ihtiyaç duyduğu cevap olabilir ve her sözün okuyan birinin kalbinde umut yakabilir. Bu senin anın. Hazır hissettiğin için değil, Allah zamanın geldiğine karar verdiği için.